Gel bir de suratıma s**.
Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ah, acıdı. Ah. Ben Fatih. Bu yüzden çok çekiyorum bir o kadar Mike bir o kadar da Roblox'ta Poppy Playtime Chapter iki'de Mommy Long Legs'li. Şuradan buradan golları çıkıyor. Bir videodan karşınızdayız. Bir videoda arkadaşlar en son Playtime Chapter iki Chapter iki çıkmıştı. Hatta bu aralar bayağı bir zaten popüler yani, herkes oynuyor, şey yapıyor, videoları çekiyorlar. Bu Poppy Playtime Chapter iki oyunun arkadaşlar en zor, en korkunç Roblox'ta parkur oyunları varmış. Roblox'ta böyle garip oyunları varmış. Peki peki ben ne yapacağım? Tabii ki arkadaşlar bu yüzden beraber Roblox'taki Poppy Playtime Chapter iki oyunla yapılmış oyunları oynayacağız. Oyunun oyunu. Ama çok uzatmaya. O zaman lafı daha fazla gerek yok. O zaman hadi bir geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Evet, evet. Ben de çok da lafı uzatmaya gerek yok. Hiç ben buradan girmeden direkt çıkabilirim. <laughs> Bu sesi niye bu kadar yüksek ya? Bu kadar korkunç sound efekti koymazsınız buraya ya. Abi ben bunu oynamak istemiyorum. Aa bak dışarıda insanlar var. Abi abi be be abi abi abi.
Bana
Bana kapıyı çaldırmayın. Abi abi kurtarma abi. Ben ama oynamak istemiyorum. Aa bir dakika bir şey var. Bizim evimizde ne var? Bir tane ışık var. Açıp kapıyı biliyorum. Ben bir tane grab grab Ben niye kaydım orada? Aa, buraya eğer bu gerizekalı buradan geçerseniz kayıp düşebilirsiniz işareti koymuşlar. Ben görmedim. Siz bu tarz işaretleri gördünüz mü? Dikkat edin. Evet ben grapek Al alamıyor muyum? Ben hiçbir şey alamıyorum. Tamam, o zaman buradan ilerlemem gerekiyor. Ooo, lavlar var. Pekala. İyi bir atlayış. Hobi. Ya ama ilk bölümden de olmaz ki ya. Arkadaşlar ben Pro Master, Parkur Master. İyiyim ben parkurda. Oo, mommy long legs. Sanırım şuradan parkurdan geçmem lazım. Hobilik, hobilik, hobilik. Aa, ilk bölümü geçti. Yeah! Evet, şimdi burası yıkılmış, lavlar var. Girmeyeceğim, geri dön. Tamam tamam. Şaka yapacağım. <laughs> Atlayabilir miyim? Ben nereden geçeceğim? Aa, aa şu şu. Aa, selam kanka. Usuf nasıl kanka? Şuradan şuraya mı atlayacağım? Buradan da buraya mı? Aa, geçtim. Hayır. Aa, ne oldu? Öldüm mü ben? Sanırım oradan atlamayacağım. Buradan geçmem gerekiyor. Aa, burada kanlar var. Burada insanlar ölmüş. Kişi ağzına giriyor. Aa, ne oluyor lan? Oh, korktum. Adam bana kafamı attı daha. Ne oldu?
Kardeşim millet kafayı yemiş.
Kissy Missy'nin ağzına mı? Ben girmiyorum. Tamam tamam gireceğim. Bir dakika, ağzını koklayacağım.
Ya ben niye bu ağzından giriyorum ya? Bu kadar iğrenç bir şey olamaz. Iy. Sanırım dişlerine dokunmamam. Ay ay dokundum. İğrenç. Arkadaşlar kissy missy ağzı giriyorum. Lan kissy missy beni yedi mi? Ay ne oluyor? Dur kustu galiba. Oğlum öldü mü ben? No öldüm ben. Lan ağzında öldüm. Aa gel gel şu an kissy missy'nin ağzındayız. Bunun ağzında neden böyle kapanlar var? Ay ay. Oy. E, lan öldüm ben gene. Ben niye gene ben ölüp ölüp duruyorum? Yani şuradan şöyle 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 şöyle. Midesine dikkat. <laughs> Buradan girmeyiz. Ay ne oldu? Lan nereye düştüm ben? Lan bura kapkaranlık. Bura kapkaranlık. Ay ne oluyor? Aa, aa geri geri gidiyor. Tamam. Eee nereden geçmem gerekiyor benim? Oo, buralar çok tehlikeli yerlere benziyor. Kimse var mı? Hayır kimse yok. Ya burada tek başıma mıyım ben? Merhaba. Nereye gideceğim ben bilmiyorum. Aa burada kissy missy. Bunlara değmemem gerekiyor. Habilik. Habilik. Ama atladı. Sakin olmam gerekiyor. Sakin olmam. Parkurun birinci kuralı. Sakin ol. Ama niye ölüyorum ben ya? Lan atlıyorum atlıyorum değmiyorum lan atlıyorum. Çok kaptırdım kendimi. Burada bir şeyler de yazıyor. Ne demek olduğunu bilmiyorum. <laughs> Tamam çok iyi. Nereye gidiyorum? Ay, ay, aa, şey geldi. Burası oyuncak ya. Bir dakika o kim? İsmet! Ya İsmet ya. Senin burada ne işin var ya?
Ben de geldim. Ben de Poppy Playtime oynadım.
Ya sen buraya kadar nasıl geldin? Aklın zekan buna nasıl yetti buraya kadar gelmeye?
Senin yetiyorsa ben de geldim. Oo!
Pekala. Ne yapacağız? Buradan geçebiliyor muyuz? Buradan geçemiyoruz. İlla ben bu Squid Game camı mı oynayacağım?
Oynayacağız. Oy hadi gel gel. Hadi bak çok eğlenceli.
Bir dakika İsmet sen hangisine zıpladın lan burada?
Bak burada sonra geldim. Buraya gitmedim.
E ben de ona zıplayayım tamam. İsmet o zaman şimdi diğerine zıpla hadi bakalım.
Ay sen zıpla.
Ay İsmet senin zıplaman lazım. Hadi İsmet zıpla da görelim.
Ay ay sen zıpla.
Tamam İsmet o zaman taş kağıt makas yapalım.
Tamam yapalım hadi.
Tamam hazır mısın? Taş kağıt makas. Ben yendim.
Hayır hayır.
Sen bak İsmet sen bu işi biliyorsun ha. Hadi bir daha zıpla.
Ben zıplıyorum bu sefer de ben zıplıyorum.
Ben zıplarsam benim ölmemem lazım. İsmet uzatma zıpla. Ay. Aa, İsmet öldü. Yazıktı, iyi de bilirdik. Neyse. Şuna zıplayacakmış. Şimdi hangisine zıplayacağım ben? İsmet neredesin?
Öldüm ben ya öldüm. Şimdi sen zıplayacaksın.
Ya İsmet olmaz ki öyle şey.
Ben zıpla.
Al şunu. Ay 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 ittirdin beni. Aa! İsmet ittirdin beni. Aa! İsmet oğlum gel lan buraya. Bittin oğlum sen. Ay, ay düştüm ya.
Ben tek gideceğim. Sen beni satıyorsun.
Ya bak gene kavga etmeye başladı. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Lan İsmet bir dakika. Hangisi zıplıyor İsmet?
Bu söylemeyeceğim söylemeyeceğim.
Şuna mı zıpladın lan? Heh, burada hangisine zıpladın?
Ya bu bu.
Burada göz başı şuna. Tamam herhalde şuna zıpladım. Eee kazandım.
Gene parkur. Ben parkurda senden daha iyi.
Hayır ben daha iyi.
O zaman yarışalım. Üç, iki, bir.
İsmet senden parkurcu markurcu olma. Aa, bak görüyor musun? Bak bak gördün mü? Orada ölüp ölüp durursan. Bak burada önemli bir şey var.
Geldim geldim. Ne var?
İsmet baksana şu çukurun aşağısında ben var mıyım?
Dur bakayım.
Ah atladı. İsmet ben var mıyım bu çukurun aşağısında? Yani atlamam gerekiyor. Ay!
Bak varmışsın.
Tamam neyse. Şuradan mı geçeceğiz? He. Oo, illegal yerler İsmet, sen ve ben illegal yerlere geldik.
Evet evet.
Ah, tamam. Evet sanırım oradan geçmem gerekiyor İsmet. Dur ben de geliyorum İsmet. Ay baba. <laughs> Arkadaşlar bu tarz şakaları çok seviyorum ya. Evet. Lan, lan boru lan o. Lan boruya da ölme be. Ah İsmet de Ben hayatımda bu kadar saçma bir şey görmedim.
Baba.
<laughs> Ah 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 tırtıl. Arkadaşlar o tırtılın olduğu yere benziyor. İyi Allah'tan tırtıl yok. Sanırım şuradan geçmem gerekiyor. Aa yine parkur. Tamam tamam sıkıntı yok, çok iyi gidiyoruz.
Parkur enerjileri topla. Ben senden daha iyi bak geçiyorum bak. Oh.
Arkadaşlar sizce ben mi daha iyi geçiyorum? İsmi yorumlarda mutlaka belirtin. Ben daha iyiyim. Sen ne dersen de ben daha iyiyim. Geçtim.
İsmet beni bekle İsmet. Sen beni beklemedin. Ben de seni beklemeyeceğim.
Bak İsmet bir dakika. Buraya kadar gel. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Bak daha kavga etmeyelim. Aramızda küslük oluyor, şey oluyor falan. Gerek yok.
Yok.
Yok şey olmaz. O zaman hadi lazerden atla bakalım.
Atlıyorum.
Bravo. Tamam ben de atlayacağım dur. Tamam çok iyi. Şimdi böyle bir lazer var. Ne yapacağız biz?
Altından geç.
Aa çok mantıklı. Tamam dur. Şuradan geçtin değil mi sen? Şaka. Sanırım şuradan da geçeceğiz. Ay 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 ay. Ne oldu? Lan!
Ne oldu be? Nereye düştük? Aa, düştük düştük.
Ha tamam evet. Aa bak bak burada Mommy Long Legs'in eli var. Dur Mommy Long Legs'e buradan bedenine gidebiliyor muyum? Ay ay.
Oo, İsmet burada gizli bir yer var. Çok gizli bir yer burası.
Evet evet. Tamam burası artık bizim özel gizli kriminal yerimiz.
Çok güzel.
Aa İsmet trene geldik. İsmet tren kalkıyor. İsmet treni kaçırıyor. Abi. Abi beni almadın. Abi. Abi İsmet. İsmet treni kaçırdık ya. Ya ben size dedim orada oyalanmayalım diye ya. Neyse şunları atlayacağım. Tren gelecek mi İsmet? Ya tren tren. Ya İsmet treni kaçırdı. Gitti tren ya.
Ya ben biliyorum orada sana oyalarım diye. Ben biliyorum kaçmadım.
Ne, aa ne oldu? Bir şey oldu. Ne diyor? Hiçbir şey de anlamadım. Ya İsmet ya. Gitti tren ya. Ne yapacağız oğlum biz burada? Kaldık, treni kaçırdık. Tren gitti. Yok. Yok öyle biri yok.
O artık yok. Unut onu, gitti o.
Senin yüzünden. Ya sen bir şeye doğru yapsan çeşit.
Aa İsmet tren geldi. İsmet. İsmet treni binmemiz lazım. Çabuk çabuk gel İsmet.
Tren gelir, hoş gelir.
Hop bir de. Aa trene bindim. Çabuk sen de bin.
Gidiyoruz.
Evet herhalde oyun biter diye umut ediyorum. O yüzden arkama yaslıyorum ve yolculuğumun tadını çıkarıyorum. Uyuyorum abi. İsmet e, yolculuk bitince beni uyandır.
Tamam.
Ah.
Geldik geldik, uyan uyan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Geldik geldik. Niye bu kadar abarttın yani?
Lan İsmet! Mumi yok, İsmet yedi! İsmet! Vay! Vay! Lan Mumi! Lan İsmet'i ver! Ah, ışık kapanmış. Lan Mumi! Lan İsmet'i ver lan! Gel lan, sen büyüksün ben büyük. Savaş beni! Savaş! Ne olur? Ne olur?
Oo, bitirdim. Oyun bitti.
Ya ben de sana bir şey oldu zannettim ya. Ne oldu? Ben de tekrardan girmek istiyorum. Tekrardan girmek istiyorum. Aa, oyunu başladığımız yer burası. Ha, şuradan kapıyı çalayım. Vay, iğrenç bir kapı sesi benden görmedim. Araba! Dönün beni! İsmet'in yanına beni buradan kurtarın.
Ben senin kadar hayırsız bir arkaya köy. Ben gidiyorum, tamam mı? Sen burada mal gibi kal. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Git nereye? İstemiyorum, git. Dinlen. Her neyse arkadaşlar. Evet, oyunumuz bitti. Bu yüzden beraber zor korkunç Poppy Playtime Chapter ikinin parkur oyununu oynadık.
En en en
Bu videomu beğenmişsiniz eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanala hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Ben bir daha Roblox'ta İsmet'le karşılaşmak istemiyorum.
Bıktım ya İsmet, bıktım.
Evet, bu çektiğim. Ben uğraşıyorum. Sinirim bozuldu. Ben gidiyorum. Ben bir şey görmedim ya.